I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry got the bag. I'm sorry, I'm sorry got the bag. I'm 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 sorry got the bag. You like doing I was in my pocket. I'm sorry.
Beşiktaş'ın baskısı Rosier. Rosier'den bir çalım. Rachid Ghezzal kurtardı. Kaleye baktı. Rachid Ghezzal vuruyor. Gol! Bir çalım. Rachid Ghezzal kurtardı. Kaleye baktı. Rachid Ghezzal vuruyor. Gol! Dorukhan. Savunmanın arkasına. Gökhan hareketlendi. Cenk koştu. Karşı karşıya. Cenk vurdu. Gol! Cenk Tosun. seksen dokuzuncu dakika. Cenk Beşiktaş'a yeniden. Cenk koştu. Karşı karşıya. Cenk vurdu. Gol! Cenk Tosun. seksen dokuzuncu dakika. Cenk Beşiktaş'a yeniden. Rosier ortasını yaptı. Arka tarafa Arda. Ceza sahası içinde. Josef'in pası. Gol şansı. Üçüncü gol şansı. Bir ayak için top ağlarda. Rosier ortasını yaptı. Arka tarafa Arda. Ceza sahası içinde. Josef'in pası. Gol şansı. Üçüncü gol şansı. Bir ayak için top ağlarda.